Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4'e devam ediyoruz. Evet. En son boss'u yenmiştik ve karanlık fabrikaya gelmiştik. Üçüncü bölüm. Hoppa. Hayır. Bu kadar çabuk da ölemeyiz ya. En son basketbol topu açmıştık. Evet, burayı nedense öncekinde şıp diye geçmiştik. Şimdi niye oluyor bu? Hoppa. Hop. Ama sen ölmüyorsun. Ha. Burası çok zordu. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle. Hayır. Hop. Aldık. Tamam, biz buradan nasıl geçeceğiz? Geçilmiyor. Bu son canım. Bunda da geçemezsek vallahi bir reklam izleyeceğiz. Evet, hadi. Yapalım mı ya? Çok zor arkadaşlar. Ben bir reklam izleyeyim. İzledim. Şimdi 32. bölüm tekrar. Ha, hazır. Aha. Çonçiki çürük domates seni. Buranın özel çürük domatesi yok galiba. Aman ya. Arkadaşlar ben buranın bir yapılışına bakayım. Arkadaşlar baktım nasıl yapıldığına. Şimdi yapıyoruz. Bu nasıl müzik ya? Ne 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 ne. Şimdi şuradan yuvarlanıp, hatta arkadaşlar şöyle yapacakmışız. Ha, şuraya böyle saklanacakmışız. Tamam da şunu nasıl alacağız? Yeah. Yeah. Yaptık ya. Öyle düşersin işte. Şerefsiz. Aa, sen de gel.
Sen taşıma bandı mısın? Aha. Popom yandı. Ay benim canım popom. Aha. Burada hızlı olmamız lazım o zaman. Oo, yaptık. Başarı. Ne başarı mı? Yarı ödül. Yarı ölü. Aa, patlayıcı. İntihar timi gibi. Kutu kutu bom. <laughs> İntihar timi. Hoppa. Hayır. Bu güçlü. İntihar. İzledim arkadaşlar. Şimdi tekrar yapalım. Aa, yine öldük. Hoppa, fakeleyerek ölüyor bu intihar timleri. İntihar timini fakeli yoksa ölmez. Hayır. Burası nasıl yapılacak? Yetmiyor uzaklık. Ha, anladım ne yapacağımızı. Ha, o da çok geldi. Yine öldük. Yüzü şeye gidene kadar ve evet, bir reklam daha. Evet, izledim. Ama çok zor. Selam aleyküm. Hoppa. Burası da zor. Fabrika zormuş. Ya niye olmadı? Çıkılmıyor buraya. Aha, yaptık. Mükemmel denge. Wow, rüzgara karşı. Ha, güçlüyüm. Hoppa. Gelme gelme.
Nasıl yapacağız bunu? Aa, anladım. Ama olmaz. Bunu aniden basıp böyle zıplayacağız. Ama zor. Evet, zor. Evet, çok zor. Ben bile arkadaşlar başlatmayı unutmuşum. Buraya geldim. İzledim reklamı ama burası çok zor. Rüzgara karşı. Hadi hadi. Boş yapma hadi. Hayır ama vurulamam ki ben. Oo, sektirmeli. Ve video. Ya. Yine. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. Evet, başlatmışım. Şimdi dermişim demezsem dövermişim taktiği. Wow. Freddy Fazbear. Oh, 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 oh. Evlerin gücü adına. Freddy Fazbear. Kozmik güç. Kozmik osuruk. Olmadı. Evet, bir reklam daha. İzledim arkadaşlar. Yine. Garanda fabrika. Citta Freddy Fazbear. Citta Freddy Fazbear. Oh hallelo Citta Freddy Fazbear. Citta Frutti Fazbear. Citta Frutti Fazbear. Oh hallelo Citta Frutti Fazbear. Citta Frutti Fazbear. Evet, burası çok zor. Oh, nerede çekiyorduk?
Yine olmadı. İki can. İşte. Olmuyor. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.